Baba sesini kıs. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle People hapishanesinden kaçacağım.
He?
Sesini kıs. Video çek. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. İlk yerimizi geçtik. Şimdi tırmanacağız. People, ben people. Ben arkadaşlar ben People göbeğimi yıka hapishanesinden kaçmayı becerecek miyiz? Bakalım. People.
Wash my belly.
<laughs> Çok komik arkadaşlar. <gasps> Doğru ya, ben onu basmayı unuttum.
Wash my belly.
People kardeş, gidebilir misin? Ben çok daha hızlıyım. People çok yavaş arkadaşlar. Yakalanır Allah. Şimdi küreyi açtım. Duk duk kırıyorum. Kazıyorum arkadaşlar. Geçmek çok kolay olacak galiba. Ya People ya, bu ne ya? People kardeş, burada sen varsın, bir de siyah arkadaşım var. Elma ne alakaysa arkadaşlar. Elma sanki çok ana arkadaşlar yanlış yere atladık. Yanlış yere. Arkadaşlar bu sefer geçebilecek miyim bakalım. Hoppa, zıplarım zıplarım zıplarım. Çok iyi ilerliyorum. Hoppala hop, tamam, çok kolay oldu biraz. Arkadaşlar bakın buralarda hızlı bir şeyler var. Arkadaşlar bak. Bak kırıldı. Ana düştük. Boşuna kırıldı be. Arkadaşlar iki bile düşüyoruz be. Hoppala. Hop. Ya arkadaşlar burada yanlışlıkla var ya. Bu ne? Ra ra kim ya? Çocuklar daha zıplayamıyor ya. Ben de öyle zıplıyorum da arkadaşlar ama düşüyor. Bak burada hızlı geçeceğiz.
Paraları aldık. Acaba altın külçeleri alınca ne oluyor? Daha çok para geliyor. Zaten bir şey olmaz arkadaşlar buradan düşünce. Hero Poppy buradan düştü, düşmedi ama hiçbir şey olmaz ya arkadaşlar düşmeseniz de. Düşünce bir şey olmuyor. Sadece orada merdiven var. Hero Poppy oradan düşmedi ama. Fotoğrafını gördünüz mü People'ın? Arkadaşlar burada acaba hangi People var? Ana People. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar çok hızlı. Tek atıyor bir de size. People ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar çok tatlı. Ben People. Oha arkadaşlar. İçeriye girdi. People içeriye girdi. Arkadaşlar People içeriye girdi. Anne! People gitme. Vallahi People bir daha bulaşmayacağım sana. İyi, kaçın arkadaşlar. Çok güçlü ya, zaten beni tek lokmada yiyecek arkadaşlar. Anam! Anne! Ana! Arkadaşlar. Öldü be. Öldük arkadaşlar. Ben People ne yapıyorsun People? Çok tatlısın ama. Seni yerim People. İnşallah içeriye giremez. İçeri girersek arkadaşlar ayvayı yeriz. Az önceki gibi. Hoppala hop. Düştük. Arkadaşlar ya düşüyorum. Her düştüğümde like, her düşmediğimde abone atan arkadaşlar. Düşüyorum. O bir son anda tırmandım. Arkadaşlar şimdi hop meşalelere geldim ve bitirdim. Şimdi birazcık paralar alayım. Arkadaşlar paralar hiçbir şey yaramıyor. Arkadaşlar bu ne ya? Demek ki oraya basmayacağız. Bakın arkadaşlar siz sakın oraya basmayın. Bakın gitti. Hemencik bir yere gitti arkadaşlar.
Adam arkadaşlar, adamın oyunu bozuldu galiba. Gökler adam uçuyor. Biz niye uçmuyoruz be? <laughs> Bakın arkadaşlar, portakal adamla şey var. Armut adam ve people var arkadaşlar. Arkadaşlar burada people olunca bak arkadaşlar. Böyle people olunca hala da aynı yerde zıplıyoruz. Ama ben paraları umursamayacağım. Hadi bismillah arkadaşlar. Hoppala hoppala. Hoppala zıpladık arkadaşlar. Bu kız ne oldu sana aga be. İlk deneyişimizden düştük. Kardeş sen noobsun ya. Siz noob musunuz aga? Aga ölüyorduk arkadaşlar ya. Aga. Öldüm ya. İkinci denememde de öldüm. Hoppala zıpladık. Adam da orada durmuş arkadaşlar. Az önce vs attığım adam. Anam düşüyordum ha. Hoppala. Çıktım çıktım. Çıktım arkadaşlar. Çok kolay, tamam. Tamam aba tamam, zıpladık geldik neredeyse. Karşıyı geçmemiz için çok zor. Hoppala arkadaşlar, çok güzel geçtik ve bitti. Eh düştüm. İyi. Arkadaşlar düşmüştüm. Arkadaşlar şimdi paralar yağıyor, para yağıyor. Şimdi buradan şey alalım. Niye açamıyoruz ya? Allah Allah. Merdiven bir yere kayboldu az önce. Ya arkadaşlar bu yeşil merdiven. Arkadaşlar. Bu kız nasıl çıktıysa. Sanki görünmez merdiven var. Arkadaşlar yerleştirdim. Açamıyorum ki. Arkadaşlar. Ya çekil be.
Ya arkadaşlar ya. Çocuk benimkini kullanıyor.
Videonu çek, kapat.
Arkadaşlar. Çocuk be gitme ben. Oh be, sonunda kurtuldum. Keşke kapatılsak gene. Kapatabilsek. Kapat. Çocuğun yüzüne kapatacaktım çünkü. Aga, arkadaşlar ölüyordum. Çok iyi abi. Hoppala geldim. Tamam, çok kolay. Hadi. Buradan hemen daha güzel yere zıplam çalışacağım dedim de. Zıplayamıyorum ki daha. Hoppala. Aga. Oğlum ya, düştük arkadaşlar. Benim en sevmediğim yer burası. Hero Poppy gibi. Hoppala. Çünkü dengemizi kaybedip düşebiliriz arkadaşlar. Böyle böyle bir şey olursa. Bakın arkadaşlar, düşürmeye çalışıyor ve düşeceğim. Düştüm ya arkadaşlar. Çok üzüldüm arkadaşlar. İlk düştüm çünkü. Çıkamıyorum da arkadaşlar. O yüzden de diğer yeri kullanmak zorunda kaldığımız için de ölüyoruz yere düşüp. Hoppala hop. Ya arkadaşlar ya, düşüp duruyoruz. Hoppala geldik. Lan sen ya people. Önüme çıktı people. Ondan sonra düştük arkadaşlar. Parayı aldım arkadaşlar. Oy, mega ulti çıktı karşımıza. Hoppala, düşmüyorum. Çok ilerliyorum da ondan sonra dengemizi kaybedip düşüyorum.
Sen ne alıyorsun?
Arkadaşlar 2 saattir düşüyoruz be burada. Burası benim en sevmediğim yerlerden çünkü dengemizi kaybedip düşüyoruz. Ya bir dur be.
Alo. Alo. Ne var?
Arkadaşlar hayır.
Hayır.
Ya arkadaşlar be.
İptal oldu mu? Hı hı.
Arkadaşlar düşüyoruz ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar geçtim şimdi. Hoppala.
Ha, yakında gelmeyeceğim zaten. O zaman yarın
Arkadaşlar şimdi videoyu gene durduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ya 8 sene tamam bitik daha 3'ü bitti.
People boss, people boss. Ne yapıyorsun people, people? Arkadaşlar people kesin buraya giremez. Oha girdi.
3 tane bitti. Daha kaç sene var?
Arkadaşlar girdi.
Daha 5 sene var.
Arkamda. People acıdı mı? Arkadaşlar people çok üzgün. People maalesef çok üzgün. Son anda bir tane cam bile gitmedi arkadaşlar. Tıkkın tıkkın tıkkın. Arkadaşlar ateş! Arkadaşlar roketim gitti be. Burada elma var. Şimdi kayıyorum helikopter helikopter. Gittim arkadaşlar, uçtum geldim. İh. Arkadaşlar videoyu gene durduracağım. Arkadaşlar geçtim bu turu da. Şimdi kazasız belasız People Boss People'ı yeniyoruz. Finalde. Tamam, ilk oyunu patlattık. Hiç üzülmedi. People üzüldü mü? Kaçtık arkadaşlar. People çok üzgün. Altın köşesi çıktı bari bak. People çok üzgün arkadaşlar ve yenildi. Arabamızla gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi her yeri kırdık, basıyoruz arkadaşlar. Tak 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 tak, kapıda kim var arkadaşlar? Durduracağım arkadaşlar, videoyu gene durduracağım. Arkadaşlar helikopterimize biniyoruz ve görüşürüz.